Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi de alalım. Evet, bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza partner enerjilerini, Ağustos partner ayı enerjilerini sevgiyle alıyoruz, kabul ediyoruz lütfen. Bir dakika. Şuraya bir doğrulama isteyeceğim. Ve şuraya eşit şekilde doğrulama isteyeceğim. Bir tane daha istiyorum. Peki. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı ilişki mesajlarını ve partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu da aldım. Peki, ay dağıtıyordu ortalığı. Bir dakika. Ile ilgili sıkıntı var yalnız. Burada bakalım, şimdi bunları görelim. Evet, zaten çok net yanıtlar veriliyor burada. Bir de buraya bakalım.
Peki, bir sırasıyla ilerleyelim mi? Şimdi sevgili Aslan Burcu, ilişkinin içinde sadık bir yapıya sahip olduğunuzu ve güçlü köklü bir ilişkiyle ilgili zaten emek harcadığınızı burada görüyoruz. Güçlü bir ilişki inşa etmekle ilgili, ilişkide bolluk bereketi yaratmak, tesis etmekle ilgili. Bu üç kart zaten birbirini doğruluyor. Burada sadakatiniz çok güçlü. Fakat girişte karşınızdaki bireyin güçlü şifa yaşaması gereken bir döngü olabilir. Uzun süredir bu döngü yaşanıyor olabilir. Bir süredir yaşanıyor olabilir. Ama burada size direkt projeksiyon tutulan alan burada görebiliyoruz. İki alanda da karşınızdaki bireyin berraklık, farkındalık, aydınlanma, denge, huzur, akış vesaire ile ilgili sıkıntı yaşadığı konular var burada. Bağımlılıklar var burada. İşte dengeleyemediği mevzular var. Belki duygularını dengeli yaşayamıyor. Belki işte tutumlarıyla dengesiz bir şekilde açığa çıkıyor. Ben bilemem. Burası güçlü şifa gerektiren alan. Bağımlılıkları olabilir dediğimde herhangi bir kategoride bağımlılıkları olabilir. Burada da şeytan kartını görüyoruz çünkü. Hepimiz insanız. Hepimizin zafiyetleri olabilir. Tamam mı? Hepimiz şifa yaşamamız gereken döngülerde olabiliriz. İnsanız. Fakat Aslan Burcu burada bu konuyu algılamaya çalışıyorsunuz. Artık karşınızdaki kişiye ve bu tutumlar, bu durumları ve bütün bunların ilişkiyle bağlantısı vesaireye sakin bir şekilde baktığınızı görüyoruz buraya. Algılamaya çalışıyorsunuz. Belki farkındalık kazanmaya çalışıyorsunuz. Belki nasıl şifalandırırım diye düşünüyorsunuz. Bilmiyorum. Çünkü ilişkinin içinde bir şeyleri inşa etme isteğiniz çok güçlü olduğu için buraya tamamen nasıl şifalanır diye bakıyor olma ihtimaliniz de yüksek. Şimdi çeşit türlü hali olabilir buranın. Kibirli olabilir, öfkeli olabilir, özgüven eksikliği vardır, özdeğer eksikliği vardır, öz sevgi eksikliği vardır. Bütün bunlardan kaynaklanan işte manipülatif, katı, zalim, zorba tutumları vardır ya da öngörülemez tutumlarla açığa çıkıyordur, dengesizlik yaşanıyordur sürekli. Burada neler oluyor? Siz bileceksiniz, karşılıklı sohbet edemiyoruz. Fakat bu iki enerjinin açığa çıkması ile ilgili güçlü blokaj alanı var burada.
Potansiyeli yüksek. Karşınızdaki kişinin potansiyeli yüksek. Muhtemelen size güçlü bir aşk sunduğu, sunabildiği anlar da var. Çünkü yani tamamen gölgeyi yaşamayız hiçbir zaman. Işık da bizim için, gölge de bizim için. Değil mi? Çünkü burada potansiyelini görüyoruz. Burada işte huzurlu bir birliktelik tesis etmek, güzel bir ilişki tesis etmek, işte burada ilişkide sevgiye açılan anahtar burada güçlü beraberlik var. Okey, ama bütün bu dört enerji bu iki enerjiyle alaşağı olur burada. Yani gaz fren debriyaj, gaz fren debriyaj, öyle ilerler bu ilişki. Burası çözülmediği sürece. Majör burası. Şifa dediğimde, denge dediğimde, bağımlılıklardan özgürleşmek dediğimde, bireyin kendisine, size, ilişkiye hizmeti olmayan karanlık gölgeden özgürleşmesi gerekiyor dediğimde size ne ifade ediyorsa o. Burası majör. Buraları alaşağı edecektir. Dediğim gibi bir potansiyel vardır, açığa çıkar. Ondan sonra hop o potansiyel geri düşer. Açığa çıkar, geri düşer. Birey bir ışıktadır, bir gölgededir, bazen araftadır. Burası zor arkadaşlar. Zor. Zor dostum, zor. Kolaylıklar diliyorum iki kişiye de. İki kişiye de. Şimdi burada zaten sevgili Aslan Burcu artık bu noktada bir berraklık kazanma aşamasına geldiniz burada. Ya da bakın size burada projeksiyon tutuluyor olabilir. Bunu gözden kaçırmayalım, oldu mu? Çünkü yani iç sezgisel olarak biraz size böyle, burada o kadar sadıksınız ki çünkü. Berraklık kazanmanız gerekiyor da diye işaret ediliyor olabilir burada. Zihinsel berraklık, yani keskin görüş açısı gerekecek burada. İletişimle çözülmesi gereken problemler varsa iletişimle çözülecek. Fakat burası, yani burada temizlik vardır. Bunu açık ve seçik ifade etmem gerekiyor. Burada da görüyoruz zaten. Görüyoruz zaten. Kılıcı gördüğünüz zaman bir şeylerin kesilip atılması gerekiyordur. Size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı vesaire vesaire. Temizlik gerekir ki yol açılsın burada. Kusura bakmayın ama bakın burada bu ilişkiden ileriye doğru gittiğinizi görüyoruz. Gitmeniz gerekiyor deniyor olabilir. İlahi sistemden size iletilen mesajda ileriye doğru gitmen gerekiyor deniyor olabilir. Neden? Çünkü burada ölüm kartı var. Nedir? Güçlü bırakışlar, vazgeçişler.
Çünkü artık bir şekilde sizi yoruyordur, aşağı çekiyordur, yavaşlatıyordur ilişki. Üzgünüm, bugün burada böyle bir durum var. Yani ölüm kartı bize bunu anlatır. Seni yavaşlatan nedir, yoran nedir, aşağı çeken nedir, ışığını söndüren nedir, yaşama gücünü, yaşama sevincini sömüren nedir? Bırak, bırak. Bir yılanın sağlıksız deriyi bırakıp özgürleşip yeni bir deriyle ilerleyişi gibi tazelenerek ilerleme zamanı geldi. Burada ne var? Bırak. Bir döngü tamamlandı. Seni kıran, yaralayan, üzen bir duygusal bir döngü tamamlandı. Bu döngüyü, buna sebep olan insanları, olayları geride bırak. Tekrar bir bırak deniyor burada, değil mi? Üzüldünüz, sıkıldınız, canınızı okundu burada. Stres, kaygı, huzursuzluk, tedirginlik. Zihnin karanlık yolculuğu. Size hizmet etmiyor arkadaşlar bu ilişki. Bakın ben bu kadar net konuşmalar yapmam. Biliyorsunuz her zaman hala daha size bağlı, hala daha irade alanları bireylere aittir. Ben karışmam. Ama burada yapılan rehberlik çok net. Duygusal konsantrasyon bozukluğuna bir son ver. İçinde çok fazla ses konuşuyor ve senin köklerini savuruyor. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mı, yapmamalı mı, şöyle mi olmalı, böyle mi olmalı? Bunlar sana hizmet etmiyor. Acı çekiyorsun, ileriye doğru gitmen gerekiyor. İleriye doğru gitmen gerekiyor. Berraklaşman gerekiyor ve bırakış gerekiyor burada. Bırakış gerekiyor. Karşınızdaki bireyin yani karanlıkta ve gölgede kalan bir bilinç yapısı var. Çözümden çok soruna odaklı, devamlı şikayet eden, devamlı depresif tutumlarla, kaygılı tutumlarla açığa çıkan bir yapısı olabilir. Burası ilişkideki sizin gibi buradaki bolluk berekete odaklanmak yerine burada siz bolluk bereketi çoğaltmaya çalışıyorsunuz, değil mi? Burada çalışkanlık var baktığımızda. Umut var, emek var, çaba var, adanmışlık var. Köklü bir şey istiyorsunuz, sadıksınız bu ilişkiye. Burası ise huzursuzum, tedirginim, yoksunum, azım, şöyleyim, böyleyim, devamlı kehanete dönüşecek biçimde olumsuzluk yaratıyor burası. Ama inanç sistemleri, ama davranış kalıpları yüzünden bağımlılık geliştirdiği. Ve artık size hizmet etmez olmuş bu durum. Artık sürekli soruna odaklı, çözümden ziyade sorun konuşan ya da çözüm yaratmak yerine sürekli sorun çıkaran bir yapıyla açığa çıkar birey burada. Limitli düşünür, limitli seçimler yapar, limitli davranır, limitli sonuçlar çıkarır ortaya.
Şimdi aslında böylesi bir iradeyle, böylesi bir canlılıkla, böylesi bir ışıkla, cesaretle sizinle bir yolculukta ilerlemek varken sağlıklı özgüven var burada, cömertçe sevmek var, bireysel ışık var, irade gücü var, ileriye doğru gidebilmekle ilgili irade gücü, kararlılık, ileriyi görebilmek, yani yola bakmak, yolu görmek, yolla ilgili iradeli olmak, yola çıkmaya gönüllü olmak ve sağlıklı bir bireysel varoluşla titreşmek yerine burada gölgeyle savaşıyor karşınızdaki birey. Gölgeyle savaşıyor. Yani kendi gölgesiyle, kendi içindeki şeytanlarla savaşıyor. Sizinle ilgisi yok. Gölge alanlar nedir diye bakıyorum. Evet, şimdi bakın. Çok klişe olacak olsa da yapacak bir şey yok. Burada çocukluğuna, kökleri çocukluğuna dayanan bir sıkıntı. Hepimizin yaşamında olabileceği gibi reddedilmiştir, terk edilmiştir, onaylanmamıştır, yeterince sevilmemiştir, bir şeyler olmuştur çocukluğunda. İrili ufaklı travmalar vardır ve artık yani kendisiyle olan ilişkisini sarstığı için tüm ilişkilerine yansıyacak biçimde tezahür ediyordur bireyin. Şifalanması gerekir. İçindeki çocuğu şifalandırması gerekir. Burada ne var? Kapanışları yapamayan bir varoluş. Çünkü gölge, dengeyi bozan nedir diye soruyorum. Kapanışları yapamayan bir varoluş var burada. Bırakışlar, vazgeçişler, kapanışlar, geçmiş döngüde bir şeyleri serbest bırakamamak, birilerini affedememek, bağışlayamamak <clears throat> ve dolayısıyla yeni döngü, pırıl pırıl, ışıklı, şanslı bir döngüye bir türlü geçemez birey burada. Hep eskiyi düşünür ve şöyle, yani pozitif bir düşünce biçimi yoktur burada. Bu kart, çünkü biz burada şu an dengeyi neyin bozduğunu ve gölge alanlar, gücümüzü teslim ettiğimiz gölge alanlar nedir diye sorguluyoruz burada, değil mi? Sonuçta yaşamda ileriye doğru gitmeyi başaramayan, geçmişte takılı kalan, geçmişin travmaları ya da sürekli sizinle olan ilişkisinde de geçmişten bahsediyor olabilir ya da kendi geçmişin ile ilgili özgürleşemediği alanlar olabilir. Kapanışları yapamayan bir varoluş var burada karşınızda. Üzgünüm. Yani buradaki rehberlik çok net olduğu için burada Berraklaş, ileriye doğru git, bırak, özgürleş. Seni yavaşlatan, aşağı çeken bir duruma dönüştü. İleriye doğru git, üzülüyorsun. Duygusal konsantrasyon bozukluğuna bir son ver. Yapılan rehberlik bu arkadaşlar. Ne yapacağınız size bağlıdır. İrade sizindir. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.